Merhaba arkadaşlar. Size verilen Exness kayıt linkine tıkladıktan sonra bu sayfaya yönlendirileceksiniz. Buradan kolay ve ücretsiz bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Buraya e-mail adresinizi giriniz. Buraya şifrenizi giriniz. Şifrenizi girdikten sonra burada Partner Code Optional yazısına tıklayınız. Bu yazıya tıkladıktan sonra buraya partner kodumuzu yazınız. Ardından burayı tik olarak işaretleyip Continue'ya basınız. Burada e-postaya gelen kodu giriniz. Buraya telefon numaranızı giriniz. Telefonunuza gelen kodu giriniz. Bu sekmeye geldikten sonra Real Account'a basınız. Ardından buraya yönlendirileceksiniz. Buraya geldikten sonra sol üstteki bu sekmeye gelip My Accounts'a basın. Ardından burada işlem hesabınız görünecek. Şimdi sizlere hesabımızın İslami hesap yani swapsız olduğunu nasıl anlarız onu göstereceğim. Sağ üstteki bu butona bastıktan sonra Trading Conditions'a basınız. Buna bastıktan sonra zaten burada swap free olduğunuz gözükecek. Eğer hesabınız swap free değil ise burada göremiyorsanız Türkiye'de değilsinizdir. Sağ alttaki Exness asistanına basıp burada hesabınızı swap free'ye çevirebilirsiniz. Şimdi göstereceğim şey ise kaldıracı nasıl değiştireceğiniz. Bu sekmeye geldikten sonra buradaki 3 noktaya basıyoruz. Ardından buraya basıyoruz. Buraya bastıktan sonra karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Buradan kaldıracınızı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Sınırsız kaldıraç yapabilmek için belli bir hacme çıkmanız gerekiyor. Onun dışında istediğiniz hepsini ayarlayabilirsiniz.